Eskiden Efendimiz'e de her tarafı hastane yapsan müşteri bulursun. Şimdi her tarafı hapishane yapsan e, mahkum bulursun. Her tarafı hapishane olacak yakında. Sığmaz yani bu vaziyette. Bu suç oranı patlamasıyla hapishane yetmez yani. Devamlı devlet hapishane yapması lazım. E kardeşim ne hapishane yapıyorsun? Temiz iş yap. Cinayet yapanları öldür. Kısasa kısas. Çok temiz olur. Hapishanede lüzum. Hapishanede de epey bayağı rahatlık olur. Cinayete göre kastense, hatala, yanlışlıkla ayrı dava. Ama kastense başka bir şans yok. Nasıl olacak ya? Adam alenen öldürüyor. Öldüren de çıkıyor. Şimdi mesela Apo'nun çıkması mesela nereden çıkıyor? İstediğin kadar müebbet al, yirmi beş seneymiş. Bu ne ya? yirmi beş sene. yirmi beşten sonra yani yok Avrupa Birliği, yok ahim, yok bilmem ne, yok çıkart, yok yarı açık, yarı kapalı, yarı bilmem ne. Sen e zaten Allah'ın cezası yirmi beş sene değil ki. Allah'ın cezası öldürene kısas. Şimdi mesela eskiden çok kapkaç vardı. Bütün haberler birkaç çanta, kadının çantasını kapan, şunu kapan, bunu kapan, öyle miydi? Yani bütün haberler kapkaçlarla doluydu. Sonra kapkaç bıçak gibi kesildi. Bu dış güçler bunu nasıl organize ediyorsa, bu P K K, P Y D vesaire üzerinden, yani bir furya, bütün haberler ondan bahsediyor falan. Birden o suç ortadan kalkıyor. Birden yeni bir şey çıkıyor falan. Kadın cinayetleri, oradan bir bakıyorsun çocuk kaçırmaları. Böyle bir acayip bir yönetim var. Gavurların elinde tabii, medyadaki, ekseri medya gavurların elinde biliyorsunuz yani. Zaten YouTube'lar, Twitter'lar hepsi Yahudinin elinde. Dolayısıyla onlar da yayıyorlar yani falan. Ama tabii mesela kapkaç şu anda hiç konuşuluyor mu? Bıçak gibi kesildi.
Savcının birinin hanımına yapmışlar ya, cezayı artırmışlar.
E tabii bak. E ne dedi Nasrettin Hoca? Kara kabukluya bakmak lazım dedi. Kimin ineği yuvarlandıysa yardan aşağı, ya yani bizim inek, senin inek yuvarlandı deyince, man dedi doğru sorsana dedi soruyu dedi. Kara kabukluya bakmak lazım dedi yani. Şimdi kendilerinin başına gelince ceza artırımları, bütün millet kırılsa, aman efendim müsamahalı davranalım. Şimdi sen Allah'ın kuluna, Allah'ın verdiği cezada indirim yapamazsın ki. Sen kimsin? Ama maalesef şeriat hükümleri icra edilmediğinden oluyor. Kapkaç neden durduğunu biliyor musunuz? Evvelce kapkaç normal hırsızlıkmış.
Normal hırsızlıkta da biliyorsunuz üç ay yatıyor. Zaten ona göre ayarlıyorlar. Doğalgaz parası vermemek için öyle hareketler yapıyor ki ayaktan yaralamalar, bilmem neler. Kışın gelirdiler, ben hapislerde kaldığım için. Onlar kışın gelirdiler. Üç ayda da çıkıyormuşlar. E zaten diyor doğalgaz sıcak yerde yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Hava ısındı mı çıkıyorum diyor. Bir daha sene kışa bir daha geliriz diyor yani. Ben böyle adamları gördüm hapiste yani. Ben de onlardan öğrendim böyle. Onun için e, dolayısıyla ne yapmışlar? Bakmışlar engelleyemiyoruz. Kanunu değiştirmişler. Nasıl olsa don lastiği gibi. Nereye çevirmişler? Gaspa sokmuşlar. Hırsızlık birkaç ay yatıyor çıkıyor. Gasp çok fena. Gasp yirmi otuz falan, he, yirmi yirmi beş yüklüyor. Ne zaman maddeyi hırsızlıktan çıkartmışlar, gaspa sokmuşlar, bütün gaspçılar da bu maddeyi biliyor. Bak hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Niye? Gaspçı değilsiniz ki. <laughs> Ben de gaspçı değilim. Daha geçen gün bizim bir eski avukatlardan bir hacı abi var. O bir kanalda anlattı bunu. Ama Müslüman adam, namazda abdestine tanıdığım biri de. Ben ona güvendim zaten her şeyde yani. Habertürk gibi bir yerde anlattı yani. Biz ne haberimiz olsun? Gaspçı değiliz ki kanunları takip edelim yani. Lehimize ne çıkıyor, aleyhimize ne çıkıyor yani. Şimdi onun için durdu. Bıçak gibi. Şimdi kısası idamı getirsinler. Bir cinayet olur. Yani olur yine olur da şu anda bin oluyorsa onda beş olur, üç olur. Anladın mı? Çünkü neden? İdamında af çıkma durumu yok yani. İdam edildikten sonra işte herife sordukları gibi dar ağacına götürürlerken son sözünüz ne, ne olabilir? E son sözüm dedi, bu da bana bir tecrübe oldu dedi yani. Ulan tecrübesi mi kaldı? Bir dakika sonra murt oluyorsun zaten. Ne tecrübesi? Ama bu da bana dedi bir tecrübe oldu dedi yani. Ahirette sanki böyle operasyonlar yapabilecek de tecrübe oldu. Onun için idam çıkarsa bunun tecrübesi kalmıyor yani. Dolayısıyla ah şeriat, canım şeriat, ahkamı Allah bir an önce Efendi Hazretlerimizin duası ve kelimeleriyle ve tabirleriyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Allah'ım ya Rabbi sen bu ülkeye, İslam vatanlarına İslami bir nizam, Kur'ani bir düzen nasip eyle. Amin. Bunun için çalışanları muvaffak eyle, manileri izale eyle, yardımcıları ziyade eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Efendi Hazretlerimizin tabirleri öyle İslami bir nizam, Kur'ani bir düzen. Bu Efendi Hazretleri'nin kelimeleridir ha. Duaları böyle yaparız inşallah.